Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Bugün sizinle bir haber paylaşmak istiyorum. Sizin için küçük ama benim için büyük bir haber. Gördüğünüz üzere Sinyorkahve markasıyla kahve paketleri duruyor önümde. Bundan sonra Sinyorkahve markalı kahvelerle karşınızdayım. Nedir bu kahveler diyecek olursanız hemen şöyle bir espresso ile başlayayım. Güzel bir espresso blendim var. Gerçekten kadifemsi bir kıvamı var ve gerçekten lezzetli ve içimi çok keyifli bir espresso. Espresso severlere gerçekten tavsiye ederim. Ondan sonra Kolombiya La Mesata var. Bu da gövdeli kahve sevenlere hitap ediyor. El Salvador Shasta var. Yine bitter çikolata ve e, meyvemsi böyle karışım aromalarını seven deneyebilir kesinlikle. Kongo Coupe Lutumba var. Kongo kahvesi. Güzel bir Afrika kahvesidir. E, çilek bal, greyfurt ve floral lezzetler bunda hakim. Güzel, içimi keyifli bir kahvedir. Ve son olarak Kenya Nyeri A A. E, hafif ekşimsi, içimi rahat, keyifli bir çekirdektir bu da. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Böyle yumuşak diye tabir edilen kahveleri sevenler kesinlikle denemeli. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Instagram'dan bana da çok rahat D M yolundan ulaşabilirsiniz. Kesinlikle her türlü soruya açığım. Her türlü bilgiyi paylaşmaya sizlere açığım. Bunları almak isterseniz de açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kahveyle kalın, sağlıkla kalın.